Şimdi bu çantanın içi para dolu, öyle mi?
Sizden küçük bir malumat istiyorum. Sonrasında çanta sizin.
Fuat Efendi, istediğiniz malumat küçük olsaydı çanta da küçük olurdu. Görüyoruz ki çanta bayağı büyük. Sorun bakalım ne istiyorsunuz?
Abdülhamid'in gizli teşkilatını merak ediyorum. Bu teşkilatı sizin bildiğinizi de biliyorum.
Fuat Efendi, ben sizden hiçbir zaman haz etmedim. Çünkü gözleriniz hep felfecir okuyordu. Şimdi bana söyleyiniz bakalım. Siz bu parayı nereden buldunuz? Siz kiminle iş tutuyorsunuz?
Ben size soru sormaya geldim Mahmut Paşa. Ne diyorsunuz?
İstediğiniz bilgiyi bu para karşılığı ben size verirsem, bu bela döner dolaşır gene beni bulur. Ben bu parayı harcayamadan zindanlarda çürür. Bu bakımdan Fuat Efendi, teklifinizle ilgilenmiyorum.
Ben sizden bütün bildiklerinizi anlatmanızı istemiyorum ki. Küçük bir malumat sadece. Ha, bu malumat sizde olmayabilir. Abdülhamid size sırrını açmamış olabilir.
Fuat Efendi, devletin en mühim sırlarına vakıf biriyimdir ben. İnanınız, benim bildiğim sırları öğrenebilmek için dünyanın malını bana verirdiniz. Lakin dediğim gibi zindanlarda çürümek istemem.
O zaman ben size karar vermenizi kolaylaştıracak bir teklif sunayım. Herkesin yararına olacak bir teklif. Hem siz parayı alın, hem ben malumatı, hem de siz zindana girmeyin.
Nasıl olacak o iş?
Siz bana malumatı verip parayı alacaksınız. Sonra da Abdülhamid'e gidip gizli teşkilattaki adamların ifşa olduğunu söyleyeceksiniz ki Abdülhamid tedbirini alsın.
Yalnız küçük bir ipucu, fazlası olmaz.
Hay hay paşam, küçük bir ipucu.
Daha sonra da Fuat Efendi, hünkârıma gidip bütün sırların ifşa olduğunu söylerim. Anlaştık mı?
Anlaştık paşam.
O halde Fuat Efendi, Bu kağıt. Bu da kaleminiz. Buyurunuz, yazınız bakalım.
Takasın nerede yapılacağına biz karar vereceğiz. Bizim münasip bulduğumuz yere getirsinler Tahsin Paşa'yı. İstedikleri adamı hapisten çıkarıp takas yerine götürsünler.
Hakan'ım, takasa ben gitsem daha münasip olmaz mı?
Siz tedbir alacaksınız paşa. Takasa Tevfik ve Holo paşalar gidecek. Sizin vazifeniz başka. Siz devlete ihanet edeni gördüğünüz anda vuracaksınız.
Emri ferman Hakan'ımızındır.
Siz ne dersiniz Mahmut Paşa? Bu telgrafta yazanlar doğru mu?
Hünkârım, vallahi de billahi de benim Fuat Efendi'ye verdiğim malumatla burada yazılanlar aynı.
Gel.
Hünkârım, benden istediğinizi yerine getirdim.